Büyük bir imtihan. Şimdi bu İstanbul Sözleşmesi ile alakalı biraz konuşmamız lazım. Eski bir haber ama acayip bir haber. Belki de bilinse bile unutulmuştur birkaç senelik ama yani dikkatimi çekti, ilgimi çekti. Çünkü İstanbul Sözleşmesi ile bağlantılı. Şimdi Zonguldak'ta, ben bunu YouTube'da haberlerde gördüm. Zonguldak'ta bir kız çocuğu, on dokuz yaşında bir kız çocuğu, tamam mı? Babasından ayrı, yanlış hatırlamıyorsam. İşte birkaç ay babasını görmüyor. Ondan sonra babasının evine kalmaya falan geliyor. Babası uyurken eve erkek arkadaşını alıyor. Ve erkek arkadaşıyla zina yapıyor. Babası sabah kalkıp bu manzarayı görünce, yani kızını, öz kızını yabancı bir erkekte yatakta görüyor yani. İkisi çıplak vaziyette. Yani adam buna rağmen öfkesine hakim oluyor. Yani cinayet sebebi, bunu yani kolay bir şey değil, cinayet sebebi yani bununla alakalı çoğu haberin sonucu cinayet. Ama adam şaşırdım yani, bilmiyorum, demek ki çok sakin bir adam. Bir tane tokat atmış kızına. Adam kızına bir tane tokat atıyor. Kız babasını karakola şikayet ediyor. Karakol işi mahkemeye taşıyor. Babaya beş yıl hapis cezası veriyorlar. beş yıl hapis cezasını paraya çeviriyorlar. Adam da ben fakirim kardeşim, ben bu parayı nasıl ödeyeceğim diyor. Ama mahkeme ne diyor kardeşim? Ödeyeceksin. Adam diyor param yok, istiyorsanız hapise atın diyor. Ya mevzulara bak. Yani kız eve erkek arkadaşını alıyor, zinasını yapıyor. Yani kolay bir şey değil gerçekten, o baba için o an yani değişik bir yani ben bunun tarifi yok. Ben bunu nasıl tarif edeceğim bilmiyorum. Yani az çok bir hayal bile etmek iğrenç bir şey. Her neyse bir tokat. Belki de adam gırtlağını sıkar. Belki de bıçaklardı yani. Buna rağmen İstanbul Sözleşmesi işte bu. Hani İstanbul Sözleşmesi ne diye merak eden varsa bu. Kıza, kadına dokunamazsın, tokat atamazsın, hakaret edemezsin. Hatta bir kadın gidip karakola eşim bana hakaret etti diyorsa adamı direkt paketliyorlar. Bu. İstanbul Sözleşmesi bu. Ne olacak bu işin sonu? Yani İstanbul Sözleşmesi'nin şeyi bu. Kadının beyanı esastır. Kadın ne derse o. Yani bunun bir ara biz İstanbul Sözleşmesi ile alakalı uzun bir sohbet yaptık. Fazla detaya girmiyorum ama yani arada böyle örnekler var. Niye anlattım? Bu aralar herhalde bir iptal gibi bir şey gündemde. Allah inşallah iptal ettirir yani. İnşallah. Ama işte bu bizimle de alakalı. Bizden ne kadar talep geliyor acaba? Biz bununla alakalı dertlendik mi? Bakın nice insanlar var ya, neredeydi? Anadolu'da bir yerde adam altmış yetmiş yaşında arabada kalıyor ya. Arabasının bagajında yatıyor adam. Neymiş? İstanbul Sözleşmesi.
Yani biz dinimize sarılmazsak kardeşim, biz Allah Celle Celaluhu'nun dilediği gibi yaşamazsak böyle mevzular daha çok çıkar. İstanbul Sözleşmesi gider, Paris Sözleşmesi gider kardeşim. Bunun başka türlü lamıcım yok. Ama dedik ya biz kendimizi düzeltmemiz lazım. Şimdi, şimdi biz e, bu konuyu kapatıyoruz inşallah.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.